Allah'ım delirtecekler bunlar beni.
Anne!
Aa! Ne oluyor beni annesi? Çekil git, sıyrıl üstünden. Aa! Ay çocuğum, senin annen öldü öldü. Hakkın rahmetine kavuştu çoktan, anladın mı beni? Kıvılcım ne diyor bu yavrum? Ay, yazık. Neyse kızım. Ay canım benim, nasıl özledim seni. Bir tanem benim. Bana bak. Harçlığın falan bittiyse söyle yani. Harçlık vereyim mi sana? Ha?
Ya ne harçlığı ya?
Ne harçlığı ya? Sana ne? Kızıma veriyorum harçlığı. Hem sen niye Kıvılcım'ın sesini taklit ediyorsun bakayım? Özenti!
Ne harçlığı ya?
Ay hala ne harçlığı ya diyor. Çocuğum, Ekrem amcanız size harçlık vermiyor mu ha? Ayrıca size para verse ne olacak? Harcamayı bile bilmezsiniz ki. <laughs> Görmemişler.
Sev beni anne, sev beni.
Ay canım kızım.
Sevme Aslı.
Ay geç canım, geç otur şöyle. Aslı ha? Çok güzel. Bunun hesabını sana sorarım ben küçük hanım. Aslı şımarık şey seni. Çık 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 geri geri dur bakayım.
Unuttun mu Selin'cim? Aslı yengen o senin.
Ah, bir tanem benim. Ay nasıl özlemişim seni. Ay kıskandılar seni tabii. Bu kıvır kıvır saçlarını, fıldır fıldır gözlerini kıskandılar yavrum. Çıkın bakayım siz yukarı hadi. Gözüm görmesin sizi. Çık. Ay Amerikalardan geldim. Bu üç şebek yine karşımda. Ah, bir tanem benim. Ay ne yaptın anlat bakayım. Anlat anneciğine. Ha? Gel bakalım. Aa, senin ne işin var benim çocuğumun yatağında? Ay kalk bakayım benim yavrumun yatağından. Haddini bilmez küçük şeytan.
Ya ama Aslı.
Ah aman ama deme bana bakayım. Ay bir de Aslı diyorsun ha, utanmaz terbiyesiz seni. Sen yürü git ahırına bakayım canım.
Çok istiyorsa bırak yatsın Aslı. Ben kızlarla yukarıda yatarım.
Aa, olur mu öyle şey bir taneciğim benim, olur mu öyle şey yavrucuğum? Hastalanırsın, mikrop yuvası bunlar. Ay, ay bunları yıkamakla falan da geçmez. Söyleyeyim müstesnaya da yaksın. Ah.
Eh madem öyle.
Canım benim, sen de cezalısın. Akşama yemek falan yemek yok.
Aa, nasıl yok? Bir öğünde yemeği ver canım. Şimdi beni yalnız bırak, tamam mı? Dinleneceğim.
Hadi bakayım çık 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 kızım yatağından.
Ya bir de utanmadan benim hareketlerimi falan taklit ediyor ya. Taklit ne olacak? Kendin gibi ol biraz, kendin gibi ol.
Aa, ne yapıyorsun çocuğuma? Çık dışarı. Çık. Ay, utanmaz şey. Bu arada seni nasıl özledim ben, bir tanem azıcık sıkıştırayım mı? Ay canım. O ne biçim gülüş öyle? Sen böyle gülmezdin ki bebeğim. Ha?
Heh, ben de aynı sonucu buldum.
Hayatım ya buldun da şansa buldun.
Nasıl şansa ya? Basbayağı çözdüm işte soruyu.
Ya canım öyle şıklardan giderek soru mu çözülür hiç? Dedem de çözer aynısını.
Aa, al işte çözdüm.
Ya ama içler dışlar çarpımı denen bir şey var. Ne bileyim sadeleştirme var. Ya dört işlem var. Ya böyle şıklardan giderek soru çözülmez ki. Matematik bizim branşımız.
Sen bana bilmişlik mi taslıyorsun Ozan?
Ya hayatım bilmişlik demeyelim de buna, bildiğimiz bir şey yeniden hatırlatma diyelim.
Benim de tarihim ne var?
Ya bunu istersen tarih dersinde konuşalım.
Allah Allah ya, ben de çözmüştüm soruyu.
Ya hayatım böyle Allah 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 sanki saldıracakmışsın gibi geliyor ya.
Allah Allah.
Kızlar, bu Selin'le Zeyn'in Romeo ile birlikte son görüşünüz.
Ay, Romeo mu? Ay nerede?
Ay dur Diloş, konsantre oldum. Dağıtma kafamı. Nerede kalmıştım?
Dur Diloş diyordun, dikkatimi dağıtma diyordun.
Bu Selin'le Ozan'ı birlikte son görüşümüzdü. Ama nedendi peki?
Çünkü Aslı'yla konuştum. Selin'i bu sınıftan gönderecek ve Ozan'ın yanı boş kalacak. Tabii ben orayı boş bırakır mıyım? Hemen damlayacağım. Ve doğal olarak Ozan'la birlikte daha samimi olacağız. <laughs> Eller. Ay öyle ezik gibi değil, ortada. Birimiz, hepimiz, hepimiz kötülük için.
Ay kızlar, bu hepimizdeki birimizlerden biri ben miyim?
Salak. Ha deme öyle yazık.
Yani gerçekten inanamıyorum şu Kıvılcım'a ha. Ya sırf biz okula geç kalalım diye saatin pilini çıkarmış.
Hiç de üşenmez yani.
Keşke sizin de benim gibi hızlı koşma gücünüz olsaydı.
<laughs> Nazlıcığım, yani ben de istesem okula bir atla gidebilirim mesela.
Ben de özel gücümle kendime şöyle uçan bir kaykay yapardım.
<laughs> Ama insanlar bizi öyle görürlerse korkarlar değil mi Nazlıcığım?
O yüzden Aslı yengenin dediği gibi böyle tıpış tıpış yürüyeceğiz.
Yürüyün taş arabaları, artık okulda görüşürüz.
Ay bir şey söyleyeceğim, onlar niye yürüyor?
Of Dilara ya, bas spiker sen de bas. <laughs> Yürüyün tamam mı? Yürüyün siz, yürüyün.
Sinir oluyorum şunlara, sinir.
Zeynep yanına bir de Dilara'yı almış. İrem Su nerede acaba?
Kesin uyuyakalmıştır.
Yaptığı kötülüğü göstermek için bir de yol uzattı.
Neyse Nazlıcığım, boş ver. Bize de spor oluyor.
Aslı yenge harçlıklarımızı da vermedi. Yani minibüse de binemiyoruz.
Güne ne muhteşem başladık değil mi?
Ya Nazlıcığım biraz da iyi tarafından bak istersen. Yani en azından birlikteyiz ya kimse rahatsız etmeden yürüyoruz.
Of ya, okula da geç kalacağız. Yani olaya hiç iyi tarafından bakacak durumda değilim. Neyse hadi yürüyelim.
Yürü! Vallahi sizin şu ezik halinizi görebilmek için üşenmedik. Bir tur daha attık. Çok eğlenceli ya değil mi Dilara? Evet.
Ya Kıvılcım Hanım, hava çok soğuk, alsaydık kızları da, yapmayın ya.
Bana bak Sebastian. Biraz daha gevezelik edersen seni Aslı'ya şikayet edeceğim. Şişeceğim. Bas hadi sen. Bunlar da yürüsünler. Ezikler. Herkes yürüsün. Yürü kardeşim. Spor spor olur.
Selin, bugün senin botlarını giyebilir miyim?
Seninkiler ne oldu?
Ya onlar bu formanın altına uymuyor.
Aslında yaptığın önce kötülükten sonra cezalısın ama neyse ki Selena var.
İyi de ben onları bilerek yapmadım ki.
Evet, ablam kötü birisi değil. Sadece sihrin etkisi altındaydı.
İyi tamam giyebilirsin.
Teşekkürler.
Yani bir daha kötü olma da istersen senin olsun onlar.
Zaten benim öyle bir sorunum yok. Sizin eskilerinizi giyiyorum.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, ben hallederim.
Selam kızlar.
Ne oldu Selena? Bir şey mi oldu?
Size kötü haberlerim var. Daha doğrusu Leyla'cığım sana kötü bir haberim var.
Kötü olmamla mı ilgili?
Sen kötü biri değilsin. Sadece kötü bir sihrin etkisi altındaydın o kadar. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ama Ütopya'da işler böyle yürümüyor.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Ben sana verdiğim özel gücü geri almak zorundayım.
Ne?
Peki ben ne yapacağım?
Eski haline geri döneceksin.
Ya peki yapabileceğimiz bir şey var mı?
Maalesef yok Selin'cim. Ama bunun senin için hayatında yeni bir renk olacağını söyleyebilirim.
Niye? Benim gücümü de mi alacaksın?
Hayır, tam tersine. Leyla'nın gücünü de sana vereceğim. Yani bundan sonra hem hayvanlarla konuşabileceksin hem de eşyaları hareket ettirme gücüne sahip olacaksın.
Aa, bu çok güzel. Şey yani...
Yok, önemli değil. Yani madem insanlara zarar verdim, cezamı çekmek zorundayım. Gücümün de Selin'de olması bir şey değiştirmez. O benim yerimde olsa aynı şeyi yapardı.
Aferin Leyla. Doğa bize hata yaptıkça güçlenmeyi öğretir. Bundan sonra senin özel gücün iyi bir insan olmak. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Evet Selin'cim, şimdi sen hazır mısın?
Evet, artık yeni gücüne sahipsin.
Ya bu süper bir şey.
İnanıyorum. Dilara unuttun mu? Ay doğru söylüyorsun Kıvılcım, unutmuşum.
Ay neyse ki hatırladı.
Ha, bu Selin değil mi ya? Ay ne kadar güzel çıkmış. Ozan, Selin, Ozan. Kıvılcım, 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 Kıvılcım gel, gel. Ya ne oluyor? Ne? Sevgililer günde yaptığı jeste bak. Ay ne romantik değil mi? Keşke bir de bana böyle yapsa. Sensin romantik Dilara. Bu sorunu halletmemiz lazım.
Peki ne yapmayı planlıyorsun Kıvılcım?
Ozan'ın yaptığını. Nasıl yani? Sen de mi Selin'in sevgililer gününü kutlayacaksın? Hayır. Ozan birazdan burada benim sevgililer günümü kutlayacak. Yürüyün gidiyoruz. Ay, bir dakika ya. Ozan senin sevgililer gününü kutlayacaksa biz niye gidiyoruz?
Sen de bir ses duyuyor musun Kıvılcım?
Hayır, ben böyle salak cümleler duyamıyorum. Aa, ne güzel bir özellik. <laughs> Mesela bunu duymadım ben. Nasıl duymadın ya? Duymadıysan nasıl cevap veriyorsun o zaman? Yakaladım seni. <laughs> Katıksız. Ay sorma ya.
Bak bitirdim.
Aa, bakayım. Aa, çok güzel olmuş. <laughs> Bu ben miyim?
Hı hı, bu da benim, bu da doğum günü pastam.
Aa, tatlım ama annenle babanı çizmeyi unutmuşsun.
Onlar zaten hiç doğum günüme gelmiyorlar. Hep unutuyorlar.
Bence bu kadar umutsuz olma. Bak sana ne söyleyeceğim. Bir şeyi gerçekten çok istersen gerçekleşir.
Ben hep annemle babamın yanında olmasını istedim ama hiç olmadı.
Aa, kapı.
Kim geldi acaba?
Hadi gel bakalım.
Anne!
Babacığım, canım oğlum benim. Doğum günün kutlu olsun. Al bakalım hediyeni.
Sen hatırlıyor muydun benim doğum günümü?
Hatırladım tabii oğlum, hatırlamaz olur muyum? Hem söz veriyorum bundan sonra hiçbir doğum gününde unutmayacağım. Söz.
Keşke babam da hatırlasaydı.
Ha, o da hatırlamıştır. Hatırlamaz olur mu? Ama biliyorsun Antalya'da. Antalya'dan dönüşte akşama kutlar o da senin yeni yaşını. Hı?
Ha, yoksa babam mı geldi? Seni tutar mısın?
Ve baban Antalya'da dedim ya Boğaç.
Ya, gene de bakacağım.
Ta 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 tam. Burada bir doğum günü çocuğu varmış.
Ne evlat? Palyaço gördüğüne sevinmemiş gibisin. Yoksa sevmez misin palyaçoları?
Severim de babam geldi zannetmiştim.
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Ta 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 ta.
Baba!
Canım oğlum benim. Doğum günün kutlu olsun.
Şu yüzüklerin efendisine artık gününü gösterelim he kızlar. Tam zamanı. Hadi çantalar. Hop.
Ozan'ın bahsettiği durak burası herhalde.
Aa, bunlar kıvılcımlar değil mi?
Ya ne yapıyorlar orada?
Ne yapacaklar? Yine sevgililer günü hediyemi mahvetmeye çalışıyorlar.
Yapıştır yapıştır hatları. Ay Ozan çok beğenecek ya. Ay diğeri de güzeldi aslında. Sus Dilara be. Ay şu güzelliğe bakar mısın? <laughs> Hadi kaldıralım. Dilara yapıştıracaksın hadi. Çok güzel oldu ya. Evet ya çok güzel.
Kızlar, yeni gücümle kıvılcımları korkutalım mı?
Tamam hadi.
Kızlar bittik biz ya.
Kaldırın ellerinizi polis, arkanızı dönmeyin.
Ömür boyu hapis yatacağım. Ya olsun, her şey Ozan için. Onun için ömür boyunca yatabilirim. Ama ben yatamam. Dur.
Sökün o yapıştırdığınız billboardu.
Söyleme tamam.
Şimdi gidin, bir daha görmeyeyim sizi.
Hadi etme.
Ay abla çok güzel olmuş.
Selam kızlar.
Ya sevgililer günü hediyen için çok teşekkür ederim Ozan.
Ne demek aşkım, senin için ufak bir hediye.
Ya hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Durun beni de bekleyin.
Selam.
Sana da selam.
Sevgililer günün kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun ama benim sevgilim yok.
Benim de yok.
Ya hadi başlamayın yine ya. Daha sinemaya gideceğiz. Biletler hazır bende.
Siz gidin abi, benim işim var.
Ya ne işin var, bizi yalnız mı bırakacaksın?
Evet Erdem abi, hadi Leyla abla.
Ya hadi abi, kırmayın bizi ya.
İyi madem öyle sinemadan sonra gideriz.
Kardeşim benim ya. Tamamdır abicim. Sinema çıkışında bir 5 dakika bir kritik yapacağız. Ondan sonra gidersin, tamam.
İyi.